Videoya başlamadan önce, açıklamalarda önerdiğimiz, %100 güvenilir kasino sitelerine üye olarak, yüksek miktar çekimleri anında yapabilir, güvenle kazanmaya başlayabilirsiniz. Önerdiğimiz sitelere şimdi üye olun, hemen kazanmaya başlayın. Detaylar açıklamalarda.
Rin Casino'dan herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün 3000 TL bir takipçimin kasasını aldım. Nispeten aldığım kasalara göre büyük bir kasa tabi. Hedefim de büyük, o yüzden 10.000 lira civarı bir hedefimiz var. Bakalım ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Oyun gösterecek. Şöyle 2-4 komşuyla başlayalım abi. 2-4 ve 9 bekliyorum. Komşularını da alayım. Ufak bir bahisle başlayalım. Çok da ufak değil ama idare edecek bir bahisle şöyle oyunumuza başlayalım abi. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden bir ricam var. Lütfen herkes olabildiğince bu videoya yorum atarsa çok sevinirim. Bir kişi 2 tane, 3 tane, 4 tane, kaç tane atabiliyorsanız lütfen atın. Çünkü tabi videolarım çok izlenmeye başladığı zaman, bu arada şunu bir atsın. Git 9'a, gitmedi. Kaldı orada, sıkıntı yok. Videolarım çok izlenmeye başladığı zaman abi tabi doğal olarak çekemeyen başka rakipler çıkıyor. Sıkıntı yok. Videolarım şikayet edilmeye falan başlanmış. Bir tane videom kaldırıldı. İtirazla geri aldım hemen de. O konuda zaten bir sıkıntım yok. Ben istediğiniz kadar şikayet edin. Bu videoların hepsini zaten geri alırım. O konuda kimse benimle uğraşmaya kalkmasın. Herkesi burada yani açık açık yüreklilikle söylüyorum. Yani benimle uğraşanla, yani benimle uğraştıklarını 100 katı uğraşırım. Haberiniz olsun. Diyeyim şöyle birazcık sinirimizi bir kenara bırakalım. Oyuna bakalım abi. Demin 2-4 bekliyordum. Geciktirdiğini düşünüyorum. Şu anda bir küçük seri var masada. Size taktik videomda anlattığım gibi bir küçük seri var. 27'yi 6 olarak düşünün vesaire vesaire. Öyle baktığınız zaman küçük seriyi görebilirsiniz. O yüzden 2-4-9 bekliyorum. Vur geri. Kucak. Kucitante importante 1. Çok güzel oldu. Dediğim gibi size yani burada bir küçük seri var aslında. Onu yine takip ettik. Yine kaçırmadık. Ben yine aynı bölgeye atacağını düşünüyorum. 2-4 bölgesi zaten tekrar yapmayı sever. O yüzden aynı bahsi alacağım. Aynı bahsi alacağım abi. 9'u da tek yapacağım. Şöyle başka bir küçük sayı da atabilir. O yüzden 5 ile 6'nın ortasına da bir 200 lira bırakalım. Şöyle güzel bir bahis yapalım. Zaten başlangıcımız 3000 TL'ydi. 1300 lira karımız var. Bu bahis gelmesi bile ki gelecektir. Şu an güveniyorum 2-4 tarafını tekrarını. 9'da da güzel bir tekimiz var. 5-6 da olur. Hepsi olur. Hadi bakalım. Yürü. Vur geri. Of. Kucak. Kucitante importante 2. Abi o top 25'ten nasıl çıktı gördünüz mü ya? Yani top 25'te durmuştu ama abi yok, böyle bir çıkış yok. Çıkıp 2'ye giriyor yani, bunu kendileri sokuyorlar arkadaşlar. Bunun farkında olun. Bu top böyle gitmiyor. Normalde bu top hiçbir hile, hiçbir müdahale olsa böyle gitmez. Şu anda 2 arkası 2'den sonra arkadaşlar, bunu söylemekten sıkıldım. Size anlatarak da oynamaya çalışıyorum. 2 arkası 2'den sonra 20'li, çift ve siyah sayılar. Bak üstüne basa basa söylüyorum. 20'li, çift, siyah. Nedir bunlar? 20, 22, 24, 26, 28.
2'nin double yaptığını görürseniz bunlara yapışın baba. Şu anda öyle yaptım. Hepsinden de birli komşu aldım. Saydığım sayılarda güzel pullarımız var. Hadi bakalım. Vur geri 24, 20 o da olur. Kucak. Cugitante importante 3. Yani ne anlatayım ben size artık ya? Ne anlatayım? Her el mi tek atılır abi? Ne anlatayım yani? 160 lira pulumuz var üstünde. 24 olmadı 20'ye giriyorsun. Olmadı 22'ye giriyor. Orada kaçamaz zaten. Orada her yerde varız. Olmadı 28'e girecek. Olmadı da 26'ya girecekti zaten. Arkadaşlar bu arada lütfen videoyu dediğim gibi beğenip abone olmayan izleyicilerim şu an varsa lütfen kanala abone olmayı unutmayın ve yapabildiğiniz kadar yorum yaparsanız çok memnun olurum. İstediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Desteklerinizi o konuda bekliyorum. Hep birlikte kanalımızı böyle daha da yüksek yerlere çekeceğiz inşallah. Kemik tayfam var. Kemik kitle izleyicilerim var. Onları da teşekkür ediyorum. Onlara da selam olsun buradan. Bu arada bahsimi tekrarladım. Yüklü bir bahis aldık. Bunu atması lazım. Atmazsa da sıkıntı yok diyecektim. Zaten atmadı. Şimdi abi 10.000 liraya sabitledik. Şu anda devam etsem mi açıkçası dursam mı bilmiyorum. Çünkü 22'den sonra 11 tarafı yaptı. 30 attı yani 11. Yani şu an aslında masa kötü atmıyor. Ufak bir risk daha alabilirim ama bir dakika arkadaşlar, şu anda bir sayıları incelemem lazım. Biraz sessiz olacağım. 27, 33, 10. Abi bu top tekrardan tier'a düşmesi lazım. 8'den ben bir komşu alacağım arkadaşlar. Beklediğim sayı 8. 8'e de şöyle 300 lira koyacaktım. 40 lirası ortaya geldi. Sıkıntı yok. Şöyle alınabilecek bir risk aldığımı düşünüyorum. 1500 TL'lik bir bahis var masada. 8 bekliyorum. 8 komşular atarsa çok güzel olur. Yürürsün, yürürsün, yürürsün. Geldin, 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 geldin canım. Sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Son komşu ama yani zaten orada onun içinden vurdu da çıktı. Yoksa gidiyordu 8'e bak. Onun içinden vuruyor. Hop. 24'e. Ya 16'ya girmedi Allah'tan ama zaten girmezdi yani. Maksimum girebileceği sayıya girdi. 24. Çok güzel oldu. 10.000 lira net karımız var. Şu küsuratı da oynayacağım. Beklediğim sayı 6. Küsuratta şöyle bir tek denemesi yapalım abi. Bir de 6 atarsa zaten yani inanılmaz bir şey olur. Atmazsa da şu an 10.000 TL net karla kasayı teslim edeceğim sahibine. Bu arada siz de kasa vermek istiyorsanız kasa alımlarını Instagram'dan yapıyorum. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Yalnız bana böyle lütfen düşük kasalarla yazmayın arkadaşlar. Yani sizi üzecek miktarları bana vermek istemeyin. Bunu bana şey yapmayın. Beni de zor durumda bırakmayın lütfen. Şimdi 6 atıyorsun. Vur geri. Abi o kadar da vurma be. Vur dedik de öldür demedik yani sana.
Ya bana böyle abi işte hani giderse biterim ölürüm falan tarzı lütfen yazmayın. Onun dışında kasa vermek isteyen arkadaşlar Instagram'dan ulaşabilir. Güvendiğim, oynadığım siteler açıklama kısmında rahatlıkla, gönül rahatlığıyla yatırım çekim yapabilirsiniz arkadaşlar. Duyuracaklarım bu kadar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Güvenilir kasino siteleri mi arıyorsunuz? Doğru yerdesiniz. Önerdiğimiz güvenilir sitelerde, en yüksek oranlarla, en yüksek bonuslarla, şimdi üye olun, kazananlar arasında yerinizi alın. %100 garantili siteler için, detaylar açıklamalarda.